Bizler hangi Müslümanı büyük günahtan dolayı tekfir etmişiz? Bizler hangi Peygamber aleyhissalatü vesselamın hadisini inkar etmişiz? Bizler hangi peygamberlere aleyhisselam küfür isnat etmişiz? Hangi sahabeyi biz tenkit etmişiz, küfür isnat etmişiz? Allah muhafaza. Biz böyle şeylerden Allah'a sığınırız. Ha bir müşriye müşrik demek insanı harici yapıyorsa tamam, biz hariciliği kabul ediyoruz. Eğer biz Allah müşrik de dediği için müşrik diyorsak ve siz de bundan dolayı bize harici diyorsanız evet tamam biz hariciyiz. Aynı İmam Şafii'nin söylediği söz gibi söylüyorum. İmam Şafii'ye ne dediler? Dediler ki sen dediler rafizisin. Niye? Çünkü Ehli Beyt'i seviyorsun. Dedi ki Ehli Beyt'i sevmek rafizilikse yer gök herkes işitsin ki ben rafiziyim. Biz de diyoruz ki kafirlere kafir demek haricilikse tamam biz hariciyiz. Bizim için bunun bir önemi yok. Biz sadece Allah'ın kafir dediğine kafir, Müslüman dediğine Müslüman diyoruz. Bunun dışında bir şey demiyoruz.